Selamlar arkadaşlar, kanalıma bir kez daha hoş geldiniz. Bugün sizlere arkadaşlar Cryptid Hunter Telegram oyunundan bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Bu videoya geçmeden önce bu videoda anlatan hiçbir şeyin yatırım tavsiyesi olmadığını, bu videoda anlatanların sadece ve sadece inceleme videosu olduğunu unutmayın deyip videomuza geçiyoruz arkadaşlar. Öncelikle arkadaşlar Crypto Hunter ve Cryptid Hunter diye iki oyunları mevcut arkadaşlar. Crypto Hunter hem Google Play'den hem App Store'dan oynanan bir oyun. Cryptid Hunter sayısı arkadaşlar Telegram oyunu olacak. Telegram oyunu ne zaman başlayacak ve detaylarından öncelikle bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Sonra <clears throat> diğer oyunlarından da web sitelerinden de biraz bahsedeceğim. Öncelikle arkadaşlar Cryptid Hunter Presale bittiğinde başlayacak ve Presale 3 gün 6 saat sonra bitecek arkadaşlar. Videoyu paylaştığımda belki 3 gün olur bu. Ve şu an presale yapıyorlar ve ton ağında olacak. Biliyorsunuz arkadaşlar bu Telegram oyunları ton ağında oluyor. Burada diyor ki arkadaşlar arkadaşlarını davet et, %5 kazan ve free kart al her referans için diyor arkadaşlar. Burada öncelikle presale vurgulamışlar. Presale'a katılmak için arkadaşlar öncelikle presale hakkında söyleyeyim. Öncelikle bu videoyu da anlatan hiçbir şeyin yatırım tavsiyesi olduğunu unutmayın dostlarım. Çünkü presale'larda çok kar da edebilirsiniz, zarar da edebilirsiniz. Neden? Presale satılan token bazen listelenmiyor. Sıkıntı oluyor, zarar ediyorsunuz. Bazen oyun çıkıyor, yeteri kadar kazançlı olmuyor, zarar ediyorsunuz. Bazen de oyun çıkıyor, çok kazançlı oluyor ve token 100x bile yapabiliyor. O yüzden almak isteyenler tamamen kendi riskiyle tüm parasını kaybedebileceğini düşünüp ona göre miktarda alsın ama çokça da kazanabilir. Token ismi arkadaşlar Nova Token ve 1 Nova Token 0.006 ton, yani 1 ton arkadaşlar alabileceğiniz Nova Token burada 166 10 tona 1666 alabiliyorsunuz arkadaşlar. Oyun bir kart oyunu olacak ve 5 tane kartımız olacak ve bunları slotlara yerleştireceğiz ve bunlar bize Nova Token farmlayacaklar. Bunu zaten white paper'ları var. White paper'larını da detaylı olarak anlatacağım dostlarım. Hani detaylı olarak bakacağız, detaylı olarak gösteriyor. Burada referansınızı davet ederseniz de ekstra bir tane kart veriyor arkadaşlar. Kart türlerine göre de ödül alabiliyorsunuz. Şimdi bu bir oyunlarıydı arkadaşlar. Bu oyunun white paper'ına da bakıp sonra Crypto Hunter oyununa geçmek istiyorum dostlarım. Burada white paper'da kart oyunu olduğunu söylemiştik. PvE Battle ve enerji mekanizması da olacak arkadaşlar. Tokenomics'ini önce Nova Token'le yapacaklar. Ödüllerin bir kısmını burada gördüğünüz gibi ton ödülleriyle, sonrasında kendi utility tokenlerini çıkartacaklar. Crypto CPT adında. Sonra bununla devam etmeyi düşünüyorlar. Tabii ki de oraya kadar uzarsa. Çünkü bu Telegram oyunlarında hani belli bir süre devam ediyor artık. Hani ilk girenler son girenlerden, son girenler ilk girenlerden fazla olduğu için bitiyor arkadaşlar. Official linkslerini vermişler arkadaşlar. Telegram kanalları da mevcut. Telegram kanallarına da bakarsak burada 420 üyeleri ve 74 çevrimiçileri olduğunu görebilirsiniz. Partnerlerine baktığımızda arkadaşlar Dost, Line Next, CoinMarketCap gibi partnerleri olduğunu da görebiliyorsunuz arkadaşlar ve bunları yani uygulamasını kullandığı her şeyleri buraya da eklemişler. Takım notlarına baktığımızda takım notlarını görebiliyorsunuz.
En önemlisi bence kart sistem arkadaşlar. Kart sistem, kartların resimleri bu şekilde gösterilmiş. Kartların resimlerine buradan bakabilirsiniz. 5 tip kart olacak ve bu kartlar Free Packs'ten ve Hunter Pack'lerden çıkacak. Ama Free Pack'lerden %95 ihtimalle normal kart çıkacak ve normal kartların günlük Nova kazanımı 0.5. Rare çıkarsa 25, Unique çıkarsa 125, Legend çıkarsa 625, Mythic çıkarsa 3125 arkadaşlar. Ama Mythic çok büyük şans demek. O yüzden böyle oluyor. Ve upgrade ve level sistemi olacak kartlarda. Kartları upgrade edip level atlatabileceğiz. Bu da bize ne verecek arkadaşlar? Base stat veriyor. Sonra mining power'ını arttıracak kartların. Burada da bir token yakım mekanizması, burning mekanizması uygulanabilir arkadaşlar. Kart açılım sistemi böyle bir kartlar olacak arkadaşlar. Kartlardan böyle çıkacak, paketlerden kartlar. Free Pack'ten %95 normal, %5 rare. Burada arkadaşlar availability'leri göstermiş ve burada hani free pack'ler, hunter pack'ler neler çıkabileceğini gösteriyor arkadaşlar. Ama yine normal çıkma ihtimali hunter pack'ten yine çok fazla. Burada 4 kart ihtimalden %50 normal çıkıyor. Burada 5 karttan %19 arkadaşlar. Bu en iyisi zaten. Ama burada bile Unique'in zor çıktığını söyleyelim arkadaşlar. Bayağı zor çıkıyor. Yani normal kartlarla çok fazla farm yapmanın mümkün olmadığını anladım yani ben. Satışa girecekler arkadaşlar için de şunu uyarayım, dediğim gibi oyunun başlamasını da bekleyip satışa girebilirsiniz. Hani ön satış piyasaya da direkt dalim değil. Oyun başlarsınız, duruma göre görürsünüz, oyuna girersiniz gibi düşünebilirsiniz. Bu da tercih meselesi. Oyun içinde belki video çekeriz arkadaşlar. Kart level mekanizması olacak. İki kartı birleştirip bir tane kartın yakımını yapabileceksiniz gördüğünüzde ve burada burning sistemi de olacaktır illaki, güzel olacak. Cost multiplayer'lardan vesaire de bahsetmiş burada gördüğünüz üzere arkadaşlar. Aynı zamanda bu oyunun diğer oyunlardan farkını da bizlere iletmişler arkadaşlar. Ekip bunları illa bizim farkımız bu demişler. Bunları illa duyurmak istersiniz demişler. Ben de söyleyeyim arkadaşlar. Hemen buradan bakıyorum aynı şekilde ben de. Ne farkları bana iletmişlerdi. Öncelikle arkadaşlar 5 tane kart olacağını söylemiştik arkadaşlar. Çeşitli kartlar toplayarak onları geliştirebileceksiniz ve bunları mining'e takıp aktarabileceksiniz, alabileceksiniz. Aynı zamanda arkadaşlar her ön satışta kazandığınız referans için bir tane kart verecekler arkadaşlar. Bunlardan bahsetti. Davet ödülü sistemi de böyle olacak. Belki oyun başlayınca da farklı bir davet ödülü, invite ödülü, invite reward'u olur arkadaşlar. Card Collection decklerine baktığımızda Card Collection deckleri de burada da bahsetmişler. Burada her şeyi anlatıyorlar aslında. Aynı zamanda bir iki Twitter yapmışlar. Bura Crypto Hunter World X2E. Bu normal Crypto Hunter oyunu. Bu da arkadaşlar Telegram oyunları için yapacakları Twitter oluyor. İkisini de yapmışlar. İkisi de birbiriyle etkileşimde.
Gördüğünüz üzere burada arkadaşlar web sitelerine baktığımızda burada bu siteyi hem Google Play Store'dan hem App Store'dan indirebilirsiniz diyor. Telegram'larına bakıp Twitter'larına bakabiliyorsunuz. Burada da arkadaşlar kriptistler var farklı farklı gördüğünüz üzere bu oyunlarında da. Burada bizim projemiz nedir? Bunlardan bahsetmişler. Roadmap yapmışlar. Roadmap 2023-2024 Quarter 2'den beri geliyor arkadaşlar ve gelişmekte, sürekli bir şeyler yapmaya çalışıyorlar arkadaşlar Roadmap için. Bir blog bölümü yapmışlar. Blog bölümünde birçok şey yer vermişler. Burada sıkça sorulan sorular kısmı yapmışlar. Mesela nasıl Crypto Hunter World'ü başlayabilirim gibi gibi sorular yapmışlar. Partnerlerine bakmıştık. Contact Followers. Burada bir Telegram announcement. Telegram official kanalları, Medium'ları ve YouTube'ları var arkadaşlar. Burada 1483 subscribe'lık. Burada bir announcement kanalları var. Burada bir community kanalları var. Bu Crypto Hunter için, diğeri Cryptid Hunter için de arkadaşlar. Medium'a sürekli paylaşımda bulunuyorlar. Medium'daki paylaşımlarını istiyorsanız buradan bakabilirsiniz. Bayağı paylaşımda bulunmuşlar. Ve Crypto Hunter World'ün de bir YouTube videosu var ve son oyunlarına arkadaşlar özel bir video yapmışlar. Benim kulaklık kapandı, hemen ben açayım bunu. Burada kartları göstermişler. Kartlar görünüyor gördüğünüz üzere. Burada kartları mining kısımlarına koyuyorsunuz ve mining yapıyorsunuz arkadaşlar. İki kartı birleştirip upgrade edebiliyorsunuz ve token satışından bahsetmişler burada. Kartları da böyle göstermişler. Kart türleri de var. Burada diğer oyunları Crypto Hunter World'dan bahsetmişler burada da. Tek sıkıntı arkadaşlar ekibin tanınmıyor olması olabilir. Ama Telegram oyunlarında genelde ekibe bakmıyorlar. Hani böyle birden hype yakalayıp da birden para kazandırabiliyor. O yüzden ne olacağını bilemeyiz. Hani onu açıkça söyleyeyim. Telegram oyunlarında son bir şekilde bir kez daha göstereyim. Telegram uygulamaları bu. Bu geri sayım bittiğinde oyun başlayacak dostlar. Videoda anlatmak istediklerim bu kadar dostlar. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olup bildirim açıp videoya like ve yorum atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Seviliyorsunuz kendinize. Çok iyi bakın. Bay bay.